Herkese merhaba arkadaşlar, ben Anıl. Bugün arkadaşlar çok bekle çok sevilen serimizin üçüncü bölümüyle, yani takipçi virüslerinin üçüncü bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Evet, hiç uzatmadan ilk virüsümüze geçelim. İlk virüsümüz Nabi Yeşildağ'dan gelmiş. Bazıları çalışmazsa hakkını helal et. İki tane göndermiş. Hemen test edelim ikisini de. Evet arkadaşlar, sıradaki ilk virüsümüzün adı üç iki bir eksi bir diye virüs. Açalım hemen. üç iki bir. Oku. Okuyalım. Vallahi P C'm bozuldu. O yüzden babamın P C'sinden yaptım. Aslında P C yok. <laughs> Şimdi P C G G mi açalım, devam mı? Devam diyelim. Okulan. Okudum. P C G G'yi aç, sonra P C G G'yi sonra aç. Tamam. Bu notu okuyorsan Anıl'sındır. Evet, Anıl. Virüs, virüs. Ço çökülen B B bu kadar. Ne? Anlamadım. Farklı. Virüs. Çok tehlikeli bir dosya ve bilgisayar virüs bulaştırınız. E S C'ye basınca yüksek ihtimal C M D alacak. Değil mi? Abi biliyordum. Vallahi biliyordum. Tahmin ettim, buraya bir sürü virüs yaptı. Güzel. Tamam, devam edelim. K S K. P C çökerken. Çökerten. Oh, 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 oh. Hayır, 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 dur, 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 dur. Lan dur. Hmm. Virüs versus ben. No, vallahi benden gelmedi. Evet, şimdi bunu açtık, devam ediyoruz. Bu ne? Çök. Çök yeni metin belgesi boş. Çökü açalım. Selam B T S fanı mısın? Hayır. <laughs> Anlamadım. E ve E desem e ne oldu? Evet. Bir de şurada P C G G diye bir şey var. Bunu sonra en son aç demişti. Açalım bunu da bakalım ne çıkacak. Ha, sistem otuz ikiyi silecek ama ben hayır diyeceğim çünkü silinmesin. Ona evet deseydim sistem otuz ikiyi silecekti galiba.
Şimdi bu virüsü puanlamaya geçmiş, geçecek olursak arkadaşlar. Benim bu virüse puanım ya yüzde sekseni C M D spam olduğu için virüse puanım maalesef beş olacak. Sıradaki virüse geçelim. Evet, sıradaki virüsümüz troll adamdan gelmiş. Virüsü bitirdim ama Windows güvenliğini kapatmanı tavsiye ederim. Hemen test edelim bunu da. Evet, sıradaki virüsümüzün adı Minecraft indir beleş. Hemen açalım. Minecraft indir beleş. M C indir. İndirelim. Evet. Ne diyorsun? Gerçekten P C yok etmek istiyorsan tuşa bas. Ne alaka? Ee, ne oldu abi? What? Ay, kendini mi sildi virüs? Virüs kendini sildi. Arkada çalışan bir şey var mı? Yok. Evet. Bu virüs hiçbir şey yapmıyor. O yüzden <laughs> bu virüse puanım maalesef iki olacak. Sıradaki virüse geçelim. Evet, sıradaki virüsümüz Mustafa Bek'ten gelmiş. Exe'yi yönetici olarak çalıştır. Hemen test ediyoruz. Evet, sıradaki virüsümüzün adı R D R iki Crack. Red Dead Redemption iki Crack indirdik. Exe'yi yönetici olarak çalıştır demişti. Sağ tıkladım, yönetici olarak çalıştırdım abi. Oo, ne oluyor? Start R D R iki Crack B B S B B S Explorer kapattı abi. Ne oluyor lan? Anam. Aha, sistem gitti. Aa, şeyi değiştirdi. Sağ klik, sol klik. Hemen Explorer'ı açalım abi. Abi C T R L Shift S C bir işe. Aa, Sistem otuz iki siliyor galiba. Lan Sistem otuz ikiyi siliyor. Oo, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Bekleyelim bakalım ne yapacak. Yarışma engellendi diyor. Kapatayım mı? Bitti mi virüs? Abi C T R L Shift S C yaptırmıyor bu arada. Hani yönetici görev yöneticisi açılmıyor. Evet, yeniden başlatalım bakalım. Evet, bilgisayarımız açıldı ve hiçbir şey olmamış gibi tertemiz bir şekilde açıldı bilgisayarımız. Evet, maalesef bir şey yapmadı. Yani ne işe yaradı anlamadım. Bu ne? Oha, buraya bir şeyler yapmış. Neyse. Evet arkadaşlar, bu virüse benim puanım. Sistem otuz ikiyi silmeye çalıştı. Explorer falan kapattı ama silemedi Sistem otuz ikiyi. Ya benim bu virüse puanım beş arkadaşlar. Sıradaki virüse geçelim. Evet, sıradaki virüsümüz bilinmeyen adamdan gelmiş. Hemen test edelim. Evet, sıradaki virüsümüz adı Alim'miş. Hemen açalım bakalım. Yönetici olarak çalıştıralım biz.
Açtım, exe bu arada. Oo, yine bu da siliyor, şeyi siliyor. Oh. Tüm uygulamaları silecek galiba böyle. Ne oldu? Oha oha. Bilgisayar bile gitti lan. Oha. Direkt sistem otuz iki gitti galiba bu arada. Direkt sildi mi sistem otuz ikiyi? Aha. Ya. Silmemiş burada. Sistem otuz iki burada. Gitmemiş bir yere. Evet. Sadece uygulamaları sildi. Evet, benim bu virüse puanım altı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Virüs videomuz bu kadardı. Daha fazla sizin de yapmış olduğunuz virüsler varsa Discord sunucumuza gelerek virüs paylaşım kanalına virüslerinizi atabilirsiniz. Bu arada virüslerinizin Windows on için mi Windows yedi için mi olduğunu da belirtirseniz sevinirim. Evet arkadaşlar, gelelim videomuzun sonuna. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Mutlu kalın. Sizleri seviyorum. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutma.